Sence bitti mi? Arkası gelir mi?
Gelmeyecek. Faniler tarikatı bitecek. Hem belki ben de seninle gelirim yurt dışına.
Selim.
Cüneyd, Rıza'yı ikna edebilmek için son kozlarını oynarken, Aziz'in artık hiçbir sınır tanınmadığını fark eder. Cezaevinde kurulan bu tehlikeli oyun artık sadece Cüneyd'in değil,
Selim başka bir yolu var ayrılmamızın dedi.
Ne kadar ileri gidebilir sence?
Amcamınkisi en ağır imtihan olacak. Suyu bulandıran biziz Zeynep. Beşerin günahları.
Bu sohbetler bitecek. Keşke başka bir yol olsa.
Şirin ve Selim'in de kaderini etkileyecektir. Rıza'nın anlattıkları Levent ve Zeynep'in tüm planlarını değiştirmek zorunda kalmasına sebep olur.
Keşke.
Bir devrin sonu. Ha?
Aziz, son adımını atarken, Meryem ve Birgül'ün kadınlar için başlattığı hareket büyümeye başlar. Ancak bu durum tarikattaki dengeleri de altüst eder. Tarikat içindeki çatlaklar derinleşirken, Aziz'in kontrolü kaybetmeye başlaması onu daha da tehlikeli biri haline getirir. Zeynep ve Lokman, Aziz'in bağlantılarının peşinde ilerledikçe, onun bugüne kadar sakladığı en büyük sırrı açığa çıkaracaklarına emin olurlar. Ancak bu gerçeği öğrenmek onları büyük bir felaketin içine çekecektir. Cüneyd, hem cezaevinden kurtulmak hem de onlarca insanın hayatını kurtarmak için zamana karşı yarışırken, Aziz'in planının son aşamasına gelmesiyle herkes için geri dönülmez bir yol başlar.